Bugün M L G yapmaya çalışacağım. Evet, görüyorsunuz. Çok bayağı bir yükseğe çıktım. Şuradan ölürsem diye merdiven de var. İlk şu ölümsüzlük totemiyle başlayalım. Of, ama yer bile çok gözükmüyor. Bir de görüyorsunuz ben mobil oyuncuyum. Ay, yaratıcıdamışım. Her neyse. Şuradan bir blok çıkalım, merdiveni koyalım. Sence, sizce yapabilir miyim? Yapabilmek için tüm malzemeler var ama blok, yani bunları koymak için blok başka bir şeyden dolayı değil. Her neyse, ilk kolayla başlayalım, su. İlk suyla başlayalım. Hemen şuradan atlayalım arkadaşlar. Aa, hadi. Ha. Tekrar deniyoruz suyu. Ve merdiven ha burada. Suyu tekrar deneyelim. Dun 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 dun. Ve neredeyse. Ve geldik. Şimdi diyorum. Evet arkadaşlar şimdi Evet arkadaşlar şimdi yetmiş, sanırım Minecraft'ta öyle yetmiş yazıyor. Yazıyor ya o metre. Neyse şimdi ben buradan atlayacağım. Suyu koymaya çalışacağım. Az önce denedim, yapamadım. Neyse hadi yapar, yapabilir miyim? Hmm, yapacağım. Ay, eğilerek atladım ya. Sinirim bozuldu. Sinirim bozuldu ya. Evet arkadaşlar, suyu tekrar deniyoruz. Ya ben totemi nasıl yapacağım abi? Slime yapmak daha kolay aslında da. Ben de suyla başlamak istedi canım. Yanlış yere su koydum. Harika. Yanlış yere su koydum. Ya harika. Çok güzel yapıyorum <laughs> değil mi arkadaşlar? Çıkalım. Evet. Şimdi buradan deneyeyim. Al bu arada sabah yapalım. Buradan deneyelim hemen. Hop. Acaba ne yaps? Hangisini yapalım? Ölümsüzlük totemi olanı mı? Ölümsüzlük totemi olanı yapalım.
Yaptık. Her neyse. Şimdi tekrar çıkıp o kadar yükseğe tekrar yapalım. Hangisini yapalım arkadaşlar? Ya benim kalplerim niye öyle yap oluyor? Evet arkadaşlar, geldim. Şimdi suyu yapalım. Suyu halledelim. O yaptım. Tamam, süper. Şimdi slime'da sıra. Suyu da yaptım, gördünüz. Şimdi sıra slime'da. Evet. Slime'ı da yapalım. Balçık bloğu. Yani slime diyoruz biz ona ama balçık bloğu ismi. Her neyse her neyse. Konumuzla bir alakası, bir alakası yok. Uf, hadi artık çık ya, çık. Koş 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 hadi. Uf. Ve şimdi slime'a geldik. Slime. Aa. Neden yapamadık ya? Aslında koymuşum, baksanıza. E, hile var. Koymuştum ben orada. Neyse ya, yapmam gerek, yani ölmemem gerek. Konu bu. Yapacağım. Video beş dakikadır devam ediyor. Of, her neyse. Yapabilirim. Hadi hadi hadi. O sonunda geldim ya yetmişe. Aa, burada durayım. Aa, nasıl? Her neyse. Ya hemen yapmam gerek. Suyu yapamadım. Su biraz zor. Ama slime da yani o kadar zor değil. Of, neyse hemen çıksın bir. Çık, çık hemen çık oyun. Gıcık oyun. Hadi oyun. Ay. Çıktım, çıktım. Her neyse hemen çıksın. Gerçi gelmişiz. Aa. <laughs> Evet. Hop. Arkadaşlar. Nereden atlasak? Arkadaşlar dayanamıyorum. Dayanamıyorum.
Nerede bu? Artık uçarak çıkmam gerek yani. Çünkü çok fena. Ee, şimdi yapabilirim. Hop. Elime aldım balçık bloğunu. Hadi. Ya ama arkadaşlar ben oralara koydum blok. Hem buraya koymuşum, aynı hile yapıyor ya. Tamam arkadaşlar. E, videoyu kapatmadan önce size göstermek istediğim bir şey var. Bakın mesela şuraya bir şey koyacağım. Tabii ki iskelet koymayacağım ama. Evet arkadaşlar, göz hemen malzemeleri alalım önce. Tabii ki zombi numarası. Ay yumurtası lazım. Nerede zombi yumurtası? Hop aldım. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıda yapacağım. Arkadaşlar zombiyi koydum. Şimdi burada hayatta kalma moduna geçeceğim. Zombi bir şey yapmasın. Aa, Beta Games taktiği. Aa, olmadı. Olmadı Beta Games taktiği. Ya. Şu slime bloğu yüzünden olmadı Beta Games taktiği. Şunları da kıralım. Aa, Aa yok artık. Zombi niye atıyorsun beni? Beş tane kaldı. Bir yıl. Of, hadi hemen kırıl. Ya zaten açlık barım gelmiş iki dakika. İki dakikada hemen. Ya. Yeter artık. Abi niye taktiği yapamıyorum ben?
A Abi taktik taktik kaçıyor benden. Ya abi. Sinirim bozuldu. A Cidden mi ya? Cidden mi? Abi. Hmm, zombi sen. Tamam, belki hmm, bir şey olmuştur. Ben başka zombi koyayım. Yavru zombi olsun. Git. A Şurada niye zombi var? Tamam. Evet, siz, sen, sizi aşağı alayım. Sonra altınızdaki blokları kırayım. En güzel şekilde ölürsünüz. Uf arkadaşlar, ben niye yapamıyorum? A, a. Ya ben niye yapamıyorum? Abi bilmem yedi dakikadır falan yapamıyorum ben. Niye yapamıyorum da anlamadım ki. Yapacağım. Yeneceğim seni zombi. Zombi. Bay bay. Oh. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz.